Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sabah erken saatlerde yine sizlerleyiz. Saat 7 ama hava çok karanlık. Şimdi bugünkü konularımızdan değişiklik farklılık olsun diye kurbanlık tosunlarımızı nasıl besliyoruz? Meraya gönderiyor muyuz, göndermiyor muyuz, ne yapıyoruz? Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Onun dışında yine günlük işlerimizden bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar, geçen yıl bizi takip edenler bilir. Videolarımızı izleyenler bilir. Burası beton yoktu. Altı çukurdu. Sürekli tavsiyeler, öneriler alıyorduk. Bu yıl suluk ve betonu yaptırdık hayırlısıyla. Oğlum sen niye buradasın? İn oradan. İn hadi. İn. Gel. İn. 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 Şşş. Suluk ve betonumuzu yaptırdık. Yaptırınca yattığı kalktığı yerler biraz daha rahat oldu. Keşke biraz daha şey yapıp yatak yaptırabilsek. Tuz taşlarını yalayın. Onun dışında bizim bu yıl yonca, buğday balyası, besiyemi, arpa ezmesi tosunlarımıza verdiğimiz, daha doğrusu hayvanlarımıza genel verdiğimiz rutinimiz ama yoncayı şu an gebe ineklere vermiyoruz. Diğer türlü kurbanlık tosunlardan bahsedelim sadece. Meraya kurbanlık tosunları göndermiyoruz. Ayaklandılar hemen.
Saman
Tosunları meraya göndermiyoruz arkadaşlar. Burada 3 öğün azar azar. Buğday balyası, yonca, arpa ezmesi, besiyemi. Bir öğün sadece saman veriyoruz. Şimdi aç karnıyken saman vereceğiz.
Yonca katmıyoruz şu an. O şekilde bir beslenme metoduyla gidiyoruz. Bu yıl ortam kurak olduğu için danaları göndermedik. Şu anda tek eksiğimiz boğa kaldı. Dediğimiz gibi. Onun dışında da hayırlısıyla üretime, gelişmeye devam edeceğiz. İnşallah doğru gelişmeleri, doğru düzenli işleri yakalayacağız diye uğraşıyoruz. Bunlar gibi diyorlar. Onlarla ilgili ayrı bir video çekelim. Şimdi şeyden şaşmayalım da kurbanlık danalardan sonra videodan videoya atlamış olmayalım. Evet arkadaşlar. Arpa ile besiyemimizde hazır tosunların. Bunlar 2025 kurbanlık adaylarım. Nasıl beslediğimi sizlere bakımlarını göstereceğim. Bunu gebe diyor. Bunu karıştırmayalım. Bunun yerinde simental tosunumuz vardı. Kaybettik dediğimiz gibi. Midede tel çıktı. Tel batmış daha doğrusu. O şekilde. Devam edelim. At ikişer tane var. Yarımşar. İkişer tane. O tosun büyük doymaz. Tüye devir. Yağmur başladı. Herhalde kar yağacak.
Bozkırın ayrı bir tonu. Saman karıştı. Dağıtılacak. Tüyelerden hangisi yakın? Şuraya kaldırmayacak mısın şurayı?
Nereyi kaldıracağım?
Şuraya. Bunlar da yem mi istiyor, saman mı istiyor?
Yem istiyorum, tamam verir sana.
Bu yakın bak. Bu 7-8 aylık var bu.
Hangi?
Şu.
9 olacak daha çıkınca.
8 aylık olmuş bu.
Gel çık dışarı gel. Gel ananın yanından çık hadi ananın. Çıkın dışarı. Çık hadi. Hadi. Çık dışarı. Çık. Çık. Akşam sağımı bitti arkadaşlar. Akşam sağım bitince bu şekilde yemini samanını verdik. Akşam sabah gösterince akşam sağımı tekrar uzatmak istemedik.